Bu insanlar tohum fikirlere sahiptirler. Tohum fikirlere sahiptirler ve onların zihnindeki tohum fikirler vakti geldiğinde adalet, hakkaniyet, özgürlük, liyakat, eşitlik olarak başka insanların hayatına dokunur.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, Allah'ın Mirasçıları başlığı altında bugün Kur'an-ı Kerim'le ilişkimizi sorgulayacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Çok teşekkür ederiz. Hocam, Kur'an'la ilişkimizi sorgulayan bir ayeti konuşmak istiyoruz bugün. Kur'an-ı Kerim insanları kendisine mirasçı kıldı, bunu biliyoruz. Ee, yalnız bazıları zulmedenler, bazıları erdemli olanlar, bazıları da orta yolu tutanlar olarak biliyoruz. Ee, bu fark nasıl oluşuyor insanlar arasındaki? Yani hepsi Kur'an-ı Kerim'in mirasçısıysa biz bunu nasıl anlamalıyız?
Yani çok biliyorsunuz bu Kur'an-ı Kerim'de Fatır Suresinde otuz ikinci ayette dile getirilen bir tasnif ve çok ağır bir yük, ağır bir sorumluluk yüklüyor insana ve kitaba mirasçı kılınmak, Allah'la insan arasındaki ilişkiyi bir miras ilişkisi gibi görmek aslında insanın bulunduğu konumu hem yücelten hem çok değerli gösteren bir ilişki, ama o mirası hak etmeyen, onu bir miras yedi gibi tüketen, heder eden bir insan olarak ortaya çıkınca da bu sefer böyle bir kritiğe, eleştiriye tabi tutulabiliyor. Ayet-i kerime şöyle: biz e, kitaba seçtiğimiz insanlardan bir kısmını mirasçı kıldık. Onlardan bir kısmı kendilerine zulmettiler. Bir kısmı orta yolu tuttular. Bir kısmı ise başka insanların yaşamlarına dokunmak suretiyle erdemin en üst seviyesine eriştiler. Kitaba mirasçı kılınmak, bir insanla aramızda miras ilişkisi varsa bu bir sebep, bir bağ. Hukuki olarak, yani aranızda bir sebep yahut bir nesep bağı olmalıdır ki mirasa hak kazanasınız. O zaman Allah'ın kitabına mirasçı kılınan insanlarla Allah arasında nasıl bir bağ, nasıl bir sebep var ki bu miras ilişkisi gerçekleşti?
Bunu Allah'ın yaratmış olması, aynen bir anne babanın bir çocuğu dünyaya getirmiş olması nasıl bir bağ, kopmaz bir bağ sağlıyorsa anne baba ve çocuk arasında ve miras da bu bağın neticesi sonucu ise, benzer şekilde Allah'ın insanı yaratmış olması bir defa bu bağı, nesep değil bu ama bir sebep bağı olarak ortaya çıkıyor, öyle görünüyor. Öyle olunca da o mirasçı kitabına mirasçı olarak bahsediyor bir kısım insanlardan. Buraya kadar olgu, ortada böyle bir durum var. Fakat kitaba mirasçı kıldığı, seçtiği, yani dikkatimizi çeken ve biraz da bizi ürküten bu. Seçtiğim insanlar diyor. E biz sizi seçtik diyor. Diyelim kendisini mümin, Müslüman olarak tanımlayan bir insan. Yahut kendisini Musa dönemi için aynı şeyi söylüyor. Biz sizi seçtik diyor. Hazreti İsa'nın ümmeti için de onu söylüyor. Sizler dünyanın tuzusunuz diyor. Yani peygamberin, her bir peygamberin milletini onurlandırıyor doğal olarak. Yahudileri de seçtim, sizi seçtim. Öbürlerini siz dünyanın tuzusunuz. Müslümanlara da küntüm hayra ümmetin, siz en seçilmiş, en hayırlı ümmetsiniz dedikten sonra şimdi başlıyor hikaye. Buraya kadar da olgu tamam. Peygamber geldi, size kitap verildi. Herkese verilmediğine göre siz seçildiniz. Hı hı. Tamam. Peki sonuç? Şimdi sonuç kısmı esas bizim mercek altına alacağımız kısım burası. Diyor ki bunlardan kitaba sahip oldukları halde bir kısmı kendilerine zulmetmiştir. Şimdi Yahudi tarihine bakın. Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'den olağanüstülüklerle, mucizelerle geçirdiği insanlarla kırk gün sonra gidip buzağıya tapan insanlar aynı insanlar. Zulmeden bakın, bak seçilmiş, kurtarılmış, peygamberin arkasına takılmış ama arkasından aynı insanlar peygamberin yokluğunda kendi izanını, vicdanını, insafını kaybederek hangi gerekçeyle olduğu ayrı bir tartışma ama bir eski kültüre, anında eski kültüre geri dönme. Çünkü o buzağı yapıp tapma olayı anlık gelişen bir olay değil. O pis kültürü dediğimiz, o, o pis kültü, onu ortadan kaldırmaya çalışan bir peygamber vardı ama kısa sanki bir parantez açtı, kurtardı. Sonra insanlar gerisin geriye eski kültürlerine, kültürlerine dönmüş oldular. Dolayısıyla kitap ortada, peygamber ortada. Buna rağmen insanlar birbirlerine, kendilerine zulmetmiş oluyorlar. Ayet-i kerimedeki kitaba sahip olduğu halde kendine zulmeden demesi ilginçtir. Başkasına zulmetmekten bahsetmiyor. Bu nasıl olur? Bir, kişinin zulüm biliyorsunuz insanın kendini karanlıkta bırakması demek. Kendi yetilerini, yeteneklerini, kendisine emanet edilen ne varsa, mesela başka insanlarla iyi bir yaşamı birlikte kurma, bunun için de haset, fesat gibi duyguları Kontrol etme. Bu bir insani, iyi bir insani standart. Ama bunu yapmayan, kendisi için istediğini başkası için isteyecek erdemi ister kendisine kitap verilsin, ister önünde peygamber olsun. Bunu beceremeyen bir insan kendine zulmetmiş oluyor. Bunun dışında kendine zulmetmeyle ilgili olarak şu karakterleri ben Kur'an-ı Kerim'den tespit ettim. Bunları arkadaşlarımız, izleyenlerimiz teker teker hatırlayacaklar. Kendilerine zulmeden insanın tipik karakterleri. Her biri ayetlerde geçiyor. Bir, zayıf karakterlidir. Hiçbir davayı sonuna kadar götürecek bir güç ve kuvvete sahip değil. Zayıftır. İkincisi acelecidir. Acelecidir. Her şey bir anda olsun ister. Kanun, yasa bilmez. Çünkü her olayın neticeye varabilmesi için takip etmesi gereken bir süreç. Her süreci kontrol eden kanunlar, yasalar vardır. O kanunu, o yasayı bilmeden, onun gereğini yapmadan bir neticeye, bir sonuca varamayacağını bilmez. Acelecilik budur. Aceleci insan kanun, yasa bilmeyen insandır ve bunu bilme gereği de duymayan, yani bilgiye saygısı olmayan insandır. İkincisi, üçüncüsü nankördür. Nankördür. Bu nankörlük en üstten, Allah'a karşı nankörlükten başlar, en dibe, çevresine, diğer varlıklara, insanı da arada harcar ama çevresine de nankördür. Dördüncüsü, bilir, bilir bilmez her şeye karşı çıkar. Her şeyi bildiğini, her konuda sözünün olduğunu söyler. Dolayısıyla dinlemez. Dinlemek, yani kulak, kulak bir insana verilen en büyük nimettir. Bizi besler. Nasıl midemiz bizim biyolojik varlığımızın devamını sağlıyorsa kulak, semi, bunu Kur'an-ı Kerim söyler. Biz size semi verdik. Semi duyma bütün bedenin temsilidir. Kur'an-ı Kerim'de biyolojik beden duyma yetisiyle temsil edilir. Çünkü beyan, Kur'an diyelim mesela, size bütünüyle kulağınızdan girer. Söz kulaktan girer. Hidayet buradan gelir. Dolayısıyla bir defa her şeyi bildiklerini söyler. Böyle olunca da dinleme edebini ve adabını kaybeder. İnsanlar hep konuşmak istiyor. Bugün de bakın. Oysa dinlemek daha büyük bir adaptır. Dinlemeyi bilmezler diyor. Bir sonraki tercihleri, tercihleri hep zulümden ve cehaletten yanadır. Bir başkası Rablerine sadece sıkıntıya düştükleri zaman sığınırlar. Normal zamanlarda, refah zamanlarında hayatlarında Rab yoktur. Başka bir örne- özellikleri mal istemekten bıkmazlar. Dualarının büyük bir kısmı mal talebidir. Mal, mülk talebidir. Ya bunlar kendilerine zulmeden insanların karakterleri. Bir başka özellikleri elde ettiği nimeti başkasıyla paylaşmazlar. Ve bir başkası nankörlük bunların karakterine işlemiştir. Yani nankörlük etmek ayrıdır. Bunun bir karaktere dönüşmesi ayrıdır. Bu şu demek, sürekli sürekli yaptığınız bir iş artık sizin sıradan Tesadüfen yaptığınız bir iş olmaktan çıkıp karakterinize döner. Kur'an-ı Kerim'e, ya kitaba mirasçı olduğu halde insanın kendisine zulmeden, kaybedenler içerisinde Kur'an-ı Kerim'in sıraladığı bu grup. Burası çok anlaşılıyor. İkinci grup, ikinci grup orta yolu tutanlar. Şimdi orta yolu tutma bizim kültürümüzde sanki e, olumlu bir tanımlama içeriyor gibi duruyor.
Evet, öyle görüyoruz daha çok orta yollu olan, itidalli olan olumlu görülüyor.
Orta yol, ha, İtidalli olmak, orta yolu tutmak, vasat ümmet, ümmeten vasata, yani Hazreti Peygamber'in ümmeti ort, vasat, orta yolu tutan bir ümmettir.
Hı hı.
Ama o orta yol, oradaki vasatlık, aşırılıklardan uzak olma, sarkacın <clears throat> iki ucu da radikallik üretir.
Hı hı.
Dolayısıyla orta yol iyidir. O anlamdaki bir orta yoldan, buradan orta yolu tutmaktan bahsetmiyor ayet-i kerime. Orta yolu tutan insanların özelliklerine bakıyorum. Diyor ki, şimdi karakteri sayınca dinleyen dostlar diyecekler evet haklıymış. İyilikleri kötülüklerini hiçbir zaman aşamaz. Gördünüz mü? Denge. Hayatında iyilikler var, kötülükler de var. Ve dengede. O yüzden nötr, nötr.
Nötr.
Bu orta, orta yol ve bu Kur'an-ı Kerim bunu eleştiriyor. İyilik ve kötülük arasında salınır dururlar. İnsan kötülük yapabilir. Biz günahsız, daha önce bir programda konuştuk. Günahsız bir insan tanımadık. Dünyada yok öyle biri. Yaratılmadı. Biz günahlı insanlarız. Günahlı insanları tanıyoruz. Mümkün olduğu kadar da iyilikler yapmak suretiyle yaptığımız o günahları da Kur'an-ı Kerim diyor. İyilikler kötülükleri siler, süpürür. Kur'an-ı Kerim'in muhasebe sistemi böyle çalışıyor. Kötülükleri silmek istiyorsanız sadece ya Rabbi ne olur bir kötülük yaptım ben, beni affet sözel değil, fiili bir eylem, fiili bir halin içerisine gireceksiniz. İyilik eyleyeceksiniz ki eylediğiniz kötülüğü silsin. Muhasebe sistemi böyle çalışıyor. Dolayısıyla iyilik ve kötülük arasında salınmaktan vazgeçecek. Orta yolu tuta, tutmuş olursun, aksi takdirde sürekli salınma durumunda kalırsın. Sorumluluk üstlenilmesi gerektiğinde ortada yokturlar. Bu söylediklerimin her birinin ayet numarası var. Sorumluluk. Bunlara ben amorf, şekilsiz, kimliksiz, kişiliksiz insanlar diyorum. Sorumluluk üstlenilmesi gereken bir durumda kim var dediğinizde ortada yoktur. Çünkü orta yolcudur. Öne çıkmayı, fedakarlığı, vefayı, birazdan gelecek olan o erdemli insanların özelliklerini hiçbir zaman gösterecek bir karaktere kavuşamazlar.
Çok kayıtsız bir karakter gibi duruyor.
Karakter.
Yani iyilik de olsa kötülük de olsa beni ilgilendirmez.
Kayıtsız.
Hani bir, bir nevi bana dokunmayan yılan bin yaşasın tavrı da var.
Tam kendisi. Tam kendisi. Orta yol Tutanlar dediği Kur'an-ı Kerim'in bir eleştiridir. O eleştirinin e, gerekçelerinden bir tanesi bu insanların bu kayıtsız halleridir. Bir başka özellikleri kaygı ve korku kültürünün evladıdırlar. Hep korku, hep kaygı içindedirler. Kur'an-ı Kerim bu tiplere, onlara sürekli biz korku ve açlık elbisesi giydiririz der. Libasul havf ve libasul cu'i. Açlık ve korku elbisesi giyerler sürekli. Ko en azından korkularının esiridirler. Daha önce konuştuk ya, cesaret bir erdemdir. Cesaretin olduğu yerde korku kapıyı çalar, cesaret gider açar, bakar ki kimse yokmuş. Açıp açma cesaretini gösterirsen orada bir şeyin olmadığını görürsün. Aksi takdirde onun hep orada olduğunu vehmedersin. Böylece vehm dünyası, kurgu dünyası, korkuların esiri olursun. Dolayısıyla buradaki korku ve kaygıların evladıdırlar bunlar. Sonra da bütün bu kayıtsızlığın öne çıkma konusunda risk alma korkusunun onları getirdiği yer sonuç olarak tarih onları hiçbir şekilde anmaz, ücra bir köşeye sürülmüş, atılmış kalırlar.
Hı hı.
Orta yolu tutanlar. Şimdi bunu da tespit ettikten sonra Kur'an-ı Kerim diyor ki o kitaba mirasçı kıldığımız insanların bir kısmı ise erdemin, faziletin en üst derecesine erişmiştirler.
Güzel kısma geldik yani.
Güzel kısma geldi. <laughs> Şimdi onların karakterine bir, onların karakteri birincisi vefa. Vefa bu Allah'la olan ilişkisinden başlar, metafizik bir vefadan başlar. Yani yaratıcıyı bilme, kabul etme, şükretme, varlığın, var olmanın getirdiği bir karşılık olduğunu bilme, bunu yapabilirsin, yapamazsın ayrı bir şeydir. Yani biz ibadeti öyle tanımlarız. İbadet dediğimiz şey bir şükür vesilesidir. Şükür vesilesidir. Başka vesileler de bulabilirsiniz. Yani size mal, mülk lütfedilmişse bunun şükür vesilesi nedir? O malı, mülkü başkasına da tasadduk etmektir.
Hı hı.
Başkasına az önce zayıf, kendisine zulmedenlerin özelliği neydi? Kendisine verileni başkasıyla asla paylaşmazlar diyordu zulmedenler. Peki erdemde üste çıkanlar ne? Vefalıdırlar. Ne demek? Vefa aynı zamanda ifa etmek, bir görevi yerine getirmekle aynı kökten gelir. Dolayısıyla size verilenin türünden, aynı cinsten başkasına vermektir. Sağlıklı mısınız? Mümkünse hasta insanları sağaltın. Zengin misiniz? İhtiyacı olan insanlara oradan verin. Çok bilgili misiniz? İhtiyacı olanlara yol gösterin. Şimdi bu her Kendi cinsinden bunu düşünsün herkes, dinleyenler. Dolayısıyla ben başkalarıyla paylaşmam gerekir dediğinizde paylaşmanız gereken şey aynı değildir. Herkesin sahip olduğundan vermesi vefadır. Ki o metafizik ilkeye bağlıdır. Fedakarlık da buradandır. Fedakarlık da buradandır. İnsanın anne babaya mesela bağlılık ve onlar için her şeyi yapma ya da anne babanın çocukları için yapması, bu fedakarlık, bir zorunluluk değil. Bir zorunluluk değil. Yani bir hukuken sizi zorlasak mesela, hukuki bir zorlama anlamında diyorum. Öyle bir zorunluluk değil.
Bir gönüllülük esası var mı?
Ama varlık, varlığın doğasına bağlılık anlamında böyledir.
Hı hı.
Varlığın doğasına bağlılık. O hem vefayı hem fedakarlığı beraber ele alıyor bu ilke. Orta karakterli insanın, eleştirilen insanın özelliği de iyilikleri kötülüklerini asla geçemez. Arasında salınır dururlar demiştik. Erdemli insanların özelliği ise iyilikleri her zaman kötülüklerini geçer.
Hmm, çok güzel, evet.
İyilikleri her zaman bir tık üsttedir. Kötülük yapıyor olsa dahi, bakın şunu söyledik, İzleyenlerimiz aa hoca kötülüğün de önünü açıyor hadi bakalım falan diye düşünmeyeceklerdir. Biz günahı tanıyoruz ve insan unutkan bir varlık. Nisyan ile malüldür diye insan için unutarak insan yapabilir. Kasıtlı da yapabilir. Ama insan kendi sınırlarının dışına çıktığı zaman buna sınırın, haddin, hududun tecavüzü, aşılması Allah'ın hakkına da, e, dahildir bu. Ama sınırı aştığı zaman ben sınırlarımı aştım diye kendi yetki sınırlarına çekilmesine tövbe deniyor. Kendi sınırlarıma çekilmem lazım. Bunu bilip geri çekildiği anda işte işlediği o günahın onda inanılmaz bir erdeme dönüşecek bir iç sıkıntısı yaşattı. Ben insanım ve ben bunu yapmamam lazım. Bunu nasıl yaptım diye insani bir sorgulama. Bu sorgulama derinleştikçe öbür tarafa doğru erdeme, sorgulama, bir daha yapmama erdemine doğru evriliyor farkındaysanız. Onun için denir ki bir insanın hayatının kıymetini en iyi katiller bilir. Niye? Öldürdüğü için inanılmaz bir vicdan azabı çeker. Ben bunu nasıl yaptım? Ben tanıştım öyle bir amcayla. on yıl yatmış, şartlı salıverilmiş. Ben bunu nasıl yaptım diye bütün omurgasını çökertmiş. Hafız bir amca. Ben bunu nasıl yaptım? Şimdi bakın o vicdan insan hayatının kıymetini, Allah'ın verdiği bir canı ben nasıl aldım? O vicdan onda parlak bir vicdan hala duruyor. Şimdi bakın insan hayatının kıymetini en iyi katiller bilir. Dolayısıyla bir günahı işledikten sonra ona ilişkin bir farkındalık, bir pişmanlık, tövbeten nasuha diyor ya, içten bir pişmanlık insanda erdem yaratır. Dolayısıyla erdeme, bakın erdemin zirvesine erişen insanlar iyilikleri, kötülüklerini geçiyor bu insanların ve e, Yaptıkları kazara ya da başka şekilde bir günahta asla ısrarcı değildirler. Geri dönmesini, sınırlarına çekilmesini bilirler. Bir başka özellikleri umduklarının değil, yaptıklarının ahirette onları karşılayacağını bilirler. Çünkü Kur'an-ı Kerim diyor ki insan umduğu, hayal ettiği şeyin karşılığını alacağını mı zanneder diyor. Şimdi hep beklenti dünyası, hep avunma dünyası olmasın diye Kur'an-ı Kerim çok büyük hayalleriniz olabilir diyor. O hayaller sizi avutmasın, vaktinizi geçirmeyin, eyleme geçin. Bu aslında günlük yaşamı, dünyevi yaşamı kurmamızı öneren bir ilkedir.
Hmm, evet, çok motive edici, harekete geçiren bir şey.
Çok motive edici yani. Çok büyük hayalleriniz olabilir. Onları gerçekleştirene kadar böyle e, sürünerek yavaş yavaş bir bakarız. Hadi bir bekleyelim. Öyle değil. Anlık harekete geçin. Hareket, eğer yoldaysanız bir şeylerle karşılaşırsınız. Yolda olun. Dolayısıyla şuradaki ifademiz, bunlar diyorum ya ayetlerle. Ben varoluş sancısı e, kitabımın içerisinde Allah'ın Mirasçıları diye bir bölüm yazmıştım. Aslında onun küçük bir özetini burada konuşmak istedim ve bunların hepsi orada, arzu eden dostlar kaynaklara bakabilirler. Bu insanlar tohum fikirlere sahiptirler. Tohum fikirlere sahiptirler ve onların zihnindeki tohum fikirler vakti geldiğinde adalet, hakkaniyet, özgürlük, liyakat, eşitlik olarak başka insanların hayatına dokunur.
Tohum veren filiz insanlar.
Tohum veren filiz insanlar olurlar ve bu insanlarda sevgi, saygı, adalet, merhamet gibi özellikler eğer o tohum fikirleri alacak bir zihin, kalp ve eylem dünyası ona hazır. Bu üç, bu üç yeti, bu üç e, diyelim kaynak insanda sürekli aktif olmalıdır. Yani Kur'an'la ilişkimizde okuduğumuzda bir ayetin benim zihnime mi, kalbime mi, kalbi duygu dünyası, bir eylemi yaptırmak üzere motive eden bir ayetse o, ona ben kalbi ya da duygu dünyasını hedefleyen bir ayet olarak bakıyorum. Sonra da eylem dünyası, yani üç, üç alanı inşa etmeye çalışır. Herhangi bir metin de böyledir. Size söylediği zaman, bir roman okuduğunuz zaman çoğu zaman duygularınıza hitap eder ama arada bir didaktik, öğretici bir metin de o araya gelir.
Muhakkak bir mesaj vardır yani.
Bir mesaj vermeye çalışır.
Hı hı.
Dolayısıyla bu insanlarda özellikle yani rahim olan Allah'ın kitabına muhatap olmanın insanda merhametten başlayarak halka halka başka insanlara dokunan, olumlu anlamda dokunan bir yaşamı eğer inşa ediyorsa Kur'an-ı Kerim'in kitaba mirasçı kıldık sizi ama içinizden bir kısmınız kendilerine zulmettiler. Bir kısmı böyle orta yolu tutayım bana yeter, kayıtsız kaldılar. Bir kısmı ise erdemin zirvesine eriştiler.
Tasnifinin üçüncü kısmına girme imkanımız olur ki bir medeniyeti kuran, tarihte yer tutan üçüncü kısım. Diğerleri değil. Dolayısıyla insanlar kitaba, bunlar Müslüman insanlar ama bakın bunların esamesi okunmuyor dediğinizde ilk iki grubun içerisindedir o gruplar.
Hı hı.
Üçüncü grup mutlaka kendisine bir misyon biçen, kendilerine verilen görevi ve o görevi ifa etmek için gerekli olan bütün donanımları, merhamet, özgürlük, adalet gibi donanımlar başta olmak üzere farkında olan insanlarla ancak bu başarılabiliyor.
Çok güzel bir analiz oldu hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Umarım biz de bu vesileyle kendimizi sorgulayıp hangi grupta olduğumuzu anlamaya çalışırız. Yani inşallah zulmedenlerden değilizdir de orta yolda mıyız yoksa erdemli kısma ne kadar yakınız?
Allah korusun, Allah korusun. Yani erdemli, erdemli olmaya gayret ediyoruz. Biz talebimizi, talebimizi üçüncü şıktan yana kullanıyoruz.
İnşallah.
Bu konuda Allah'tan bir basiret e, arzu ediyoruz.
İnşallah. <laughs>
Bir dua vardır. Ya Rabbi denir, e, bizim değiştirebileceklerimiz karşısında bize cesaret, değiştiremeyeceklerimiz karşısında sabır. Bu ikisi arasındaki farkı görecek bir basiret ihsan eyle. Bu çok güzel bir duadır.
Hı hı.
Belki bu duanın tam da yeridir.
Evet, amin diyelim. İnşallah hocam.
Amin diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, Kur'an'la ilişkimizi Fatır Suresi otuz ikinci ayet üzerinden değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.